iki bin on altı iki bin on yedi T E O K sorularından bir tanesi. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek bir durum yok? Halil, ülkesinin karanlık güçler tarafından işgal edilmek üzere olduğunu anladığında bunu engellemek için bir şeyler yapması gerektiğini düşündü. Çünkü adaletin olmadığı top-, topluluklar yok olmaya, zulme razı gösteren halklar rezil olmaya mahkumdur. Bu yüzden vatanını korumak için elinden gelen, yap, elinden geleni yapmaya karar verdi. Duasını edip ailesiyle helalleşip Allah'a sığınarak evden ayrıldı. Canlar, şimdi bu parçada hangisi yoktur diyor. Ben size ne demiştim videolarımda ders anlatırken? Eğer ki soruda Allah'a güven, Allah'a teslim, Allah'a sığınmak, Allah'tan izin almak, Allah'tan istemek, Allah'tan dilemek gibi kelimeler varsa bunun cevabı tevekküldür demiştim. Son cümleye baktığınız zaman e, Halil duasını etmiş, ailesiyle helalleşmiş ve Allah'a sığınmış. Bu tevekküldür. Tevekkül var. Ülkesi de karanlık bir güçler tarafından işgal edilmek üzere olduğu için ve e, topluluğun, yani yaşamış olduğu milletin yok olmasına ve insanların bu topluluğa, bu düşmanların, karanlık güçlerin zulme rıza göstermesine e, karşı bir tavır sergilediği için ve zulme rıza gösteren halklar rezil olmaya mahkumdu diye bir ifadesi olduğu için toplumsal yasa vardır çocuklar. O yüzden C şıkkını da eliyoruz. Bu Halil arkadaş ne yapmış? Kendi iradesiyle, kendi düşüncesiyle büyük bir sorumluluk alarak bütün ailesini geri plana atmış, bütün hayatını geri plana atmış ve ne yapmış? Karanlık güçlere karşı müdahale, müdahale etmeye başlamış. Bu yüzden Halil arkadaşımız irade ve sorumluluk sahibidir. Ancak rızık burada yoktur çocuklar. Çünkü rızık Allah'ın insanlara emeğinin karşılığında çeşitli nimetler vermesidir çocuklar. Parçamızda da böyle bir ibare olmadığı için cevabımız Adana. Trafik kurallarına dikkat eden bir kimsenin yola çıkarken Allah'a sığınması, dürüst ve çalışkan bir esnafın maddi durumu kötüleşince Allah'a güvenerek isyan etmemesi, gerekli bütün hazırlıkları yapan bir öğrencinin sınav öncesi başarı için dua etmesi, Bak yine ne var? Allah'a sığınmak. Yine ne var? Allah'a güvenmek var. Bakın birinci ve ikinci öncüle baktığınız zaman zaten sorunun cevabını göreceksiniz. Ben bunu dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin diyerek ısrarla söyledim çocuklar. Allah'a sığınma, Allah'a güvenme gibi kelimeler varsa bunun cevabı tevekküldür. O yüzden bu soruda da cevap C şıkkıdır. Diğer sorumuz yine iki bin on altı iki bin on yedi TEOG sorusu çocuklar. Bu hikayede vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisi? Hikayemiz neymiş? Gelin birlikte bakalım canlar. Bir zamanlar talihi ile meşhur bir balıkçı varmış. Balığın çok az tutulduğu kıyılarda bile ne zaman balığa çıksa boş dönmez, sepetler dolusu balık getirirmiş. Bu yüzden şansı da dillere destan olmuş. Hatta halk arasında birinin ne kadar şanslı olduğunu anlatmak için bu adam örnek verilirmiş. Günün birinde balıkçı ölmüş. Allah rahmet eylesin. Cenaze için gelenler adamın evinde balık ve su ile ilgili zengin bir kütüphane olduğunu görüp hayret etmişler. Bakın cevap burada çıkıyor. Dikkat! Bütün bu baştaki cümlelerin hepsi son cümleyle kütüphane olduğunu görüp hayret etmişler cümlesiyle cevap piyasaya çıkıyor ve bütün geri kalan cümleler boşa çöpe gidiyor. Bu adam bu kadar çok balık tutmasının ve dillere destan olmasının, bu adamın örnek verilmesinin yegane sebebi kütüphane çocuklar. Adam sürekli balıkçılıkla ilgili çalışmalar yapmış, kütüphanede kitapları araştırmış ve Allah da çalıştığının karşılığını bu balıkçıya vermiş. Yani insan yalnızca çalışmasının karşılığını alır çocuklar. Eskilerin bir tabiri vardır. Bilmiyorum duydunuz mu? Ee, ağlamayana meme verilmez derler küçük çocuklar için. Bunu da belki söylemişizdir videolarımızda ama mesela çocuk ağladıkça aç olduğu anlaşılır ve anne çocuğunu emzirir. İşte bu da o hesap. Bu balıkçı gayret etmiş, çalışmış ve çalıştığının karşılığında Allah vermiş. Bu yüzden cevap Adana. Bakın dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin dedim. Ee, bu da yanılmıyorsam iki yazmamışım buraya ama e, iki bin yirmi L G S sorusu çocuklar. iki bin yirmi L G S sorusu. Hazreti Musa ile ilgili verilmiş. Hazreti Musa ile ilgili sorulmuş. Ben size ne demiştim? Peygamberler ve surelerle ilgili mutlaka sorular soror, sorarlar demiştim. iki bin yirmi L G S sorusu.
Bakalım ne demiş soruda? Bu metinden Hazreti Musa ile, ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hazreti Musa ve inananları Firavun'un eziyetlerinden dolayı Mısır'dan gizlice çıkarken takip edildiklerini fark eder. Hazreti Musa'ya inananlar telaşlanır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın halkı işte yakalandık dediler. Musa hayır, eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir dedi. İşte cevap burada. Son cümleye bakın. Musa peygamberin dediği şeye bakın çocuklar. Ana kelime bu. Sorunun cevabı burada. Hayır, eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir. Yani Hazreti Musa burada Allah'a teslim olmuş. Kendini Allah'a bırakmış. Allah beni buraya kadar getirmişse beni de korur diyor canlar. O yüzden Bursa'ya baktığımız zaman Allah'a olan teslimiyetiyle inananlara örnek olmuştur. Cevabı doğru cevap. Şimdilik bu kadar canlar. Ee, nasip olursa, Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videolarımızda yine ikinci ünitemize değineceğiz. İkinci ünitemize başlayacağız ve ikinci ünitemizi bitirdiğimiz zaman da birinci ünite ve ikinci ünite karışık olmak üzere e, karışık çıkmış soruları, e, önümüze gelen soruları sizlerle birlikte yapacağız. Bu akşam e, benden bu kadar ki bu videoyu çektiğimde akşam vakitleri, o yüzden bu akşam dedim. Bu akşam benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Çünkü sizler destek verdikçe birçok kişinin sesi oluyoruz. Birçok kişinin anlamadığı, birçok kişinin din kültüründen yapamadığı konuları birlikte Allah nasip kısmet ederse çözüyoruz canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dinci kaçar. Bay bay.